Şükrücüğüm, Arife'yi gösteririm, bayramı göstermem.
Ya bırak bu işleri Mahir'cim.
Yine gele ya.
O okullar da tatil oldu. Sen bu gidişle ne bayramı görürsün ne Arife'yi. Siyah pulları da beyazlatacağım şimdi sana. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Sen okulda dereceye girdin, Mahir abin de burada dereceye girdi. Beş iki.
Tamam Şükrücüğüm, tebrik ederim. Anonsa gerek yok. Rafi, gel yavrum al şu tavlayı. Kaldır benim gözümün önünden. Ne derecesi hayırdır?
İcat yarışması vardı da abi. Orada derece yapmıştım. Şükrü abi. Vallahi senin de acayip işine yarar bu. Hem çatal hem kaşık. İstediğin zaman çorba iç, istediğin zaman makarna ye.
Ver bakayım şunu. Vallahi helal olsun Sarp. Bu beni bulaşıktan kurtarır ha.
Bu ne yavrum? Japon muyuz koçum biz? Makarnayı çubukla yiyelim, çorbayı süzgeçte içelim.
Abi hoca genç mucit dedi, sen dalga geçiyorsun ya.
Vallahi Sarp'cığım hocan sana iyi niyetten demiş. Böyle icat olmaz.
Daha ne olacak abi?
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları.
Aleykümselam baba.
Oturun. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ateş! Allah!
Oo, baba rampadan çıktı.
Allah Allah. Üstünde bir problem mi çıktı yoksa?
Babanın üstüne gitmeyelim abi.
Şş, susun be. Baba bizi bir yere götürüyor herhalde.
Attention please. Cabin crew right arm down cross check. Ne duruyorsun kahve çekirdeği? Fezaya gidiyoruz. Roketlesene çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Kardeşlerim, ben size her zaman yaklaşın bakayım yamacıma demek mecburiyetinde miyim? E yaklaşın bakayım o zaman yamacıma. Girin bakayım yörüngeye. Ne Neil Armstrong, ne Yuri Gagarin, ne Maymun Charlie, ne köpek Laika, ne fok balığı Yaşar, ne Apollo dokuz, on, on bir, on iki, on üç, ne Amerika, ne Rusya, ne Prusya, ne Çin, ne Maçin, ne E T, ne Batman, ne Superman. Fezaya ilk çıkan ve başarıyla yeryüzüne inen, tarihe Türk Roketmen olarak geçen Lagari Hasan Çelebi'dir. Oy, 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 oy. Kardeşlerim, Topkapı Sarayı'nın hareme bakan kısmının dördüncü tarafında bulunan Revan Köşkü'nde bir şenlik hakimdi. Yumuk yumuk elleri, kocaman kocaman gözleri, pembe pembe yanakları, yüzüne bakmaya kıyamayacağın güzellikte Sultan dördüncü Murat'ın kızı Kaya Sultan dünyaya geldi. Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
Kardeşlerim, bu güzel yavru dünyaya geldiğinde padişah ve hanım sultan hemen bir baby shower düzenletti. Antiparantez bu günümüzdeki Lohusa Partisi'yle eşdeğerdir. Dünyanın her tarafından hokkabazlar, sihirbazlar, perendebazlar, stand-upçılar, kanlı tekerleği gibi pasta yapan mutfak ustaları, aklınıza gelen her türlü meddahlar, karagözler, hacivatlar getirtildi. İstanbul'da büyük bir doğum partisi düzenlendi. İnsanlar akın akın atlarıyla, eşekleriyle, tramvaylarla, arabalarla, tabanvaylarla Sultanahmet Blue Mosque meydanına mahşeri bir şekilde toplandılar.
Üf, bir sürü kişi. Kişi başı iki çay içse milyon para.
Ne parası oğlum? Padişah bedava dağıtıyordu.
O kadar çay demledin de satması kaldı.
Bu esnada Sultan dördüncü Murat kucağına kaya bebeği almış, kutlama ekibini teftişe çıkmıştı. O sırada minik kaya bebek, aa, aa, beğenmedim ben bunları deyince yavrusunun gözünden bir damla yaş dahi akmasına tahammül edemeyen sultan, gönderin bunları dedi. Hepsine birer kese altın verin, abad edin ama gönderin, yenileri de getirin.
Vay be, ne cömert adammış.
Baba yüreği oğlum.
Akabinde ve detayında kalabalığın içerisinden yağız bir genç ortaya çıktı. Lagari Hasan Çelebi. Padişahım dedi, bir durum arz etmek istiyorum yüksek müsaadelerinizle. Kerimeniz Kaya Sultan için mükemmel bir gösteri düzenledim. Lagari Hasan Çelebi'nin adını önceden duyan padişah tamam dedi ve şenlikleri başlattı. Kurdeleyi kesti. Lagari Hasan Çelebi günde beş vakit ezanı Muhammedi okunan minarelerden aldığı feyzle tasarladığı elli okka barut macunuyla çalışan yedi kollu tek insanlı hava vasıtasına bindi. Padişahın emriyle köprülerin pır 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 parlayan lambaları söndürüldü. Eyfel Kulesi ziyarete kapatıldı. Pizza Kulesi işte o zaman eğildi. İtalyanlar "O mamma mia, Türkler geliyor" dedi. Pentagon aman kardeşim bu bir yerden seker de bize gelir diye beş yıldızlı alarma geçti. NASA'da istifalar baş gösterdi. İnsanlar akın akın işten çıkmaya başladı. İstanbul'a canlı yayın arabaları doluştu. Vatan Caddesi trafiğe kapatıldı. Boğaz'dan geçişler durduruldu. Ve tüm halk bu muhteşem temaşayı izlemek için Boğaz'ın etrafına toplandı.
Hadi ya, heyecandan uçacağım şimdi.
Sen rüzgara çıksan uçarsın zaten. Uçurtma kılıklı.
Dur be abicim. Hararet yaptım vallahi ben de.
Baba sen bunları aldırma ya. Özür dilerim herkes adına.
Lagari Hasan Çelebi iniş takımları olan kartal kanatlarını da taktıktan sonra birazcık havaya girdi. E nasıl girmesin kardeşim? O zaman en yüksek rakım bir insanın ancak zıplayarak çıkabildiği rakımdı. Roketin kokpitine oturdu, düğmeleri şık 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 harekete geçirdi. Levyeyi kaldırdı. Haydi dedi padişahım, seni Allah'a ısmarladım. Ben meleklerle görüşmeye gidiyorum. Allah! Geriye sayım başladı. Lagari Hasan Çelebi şak diye parmağını şıklatıp yardımcısına işaret verdi. Roketin altındaki fişekler ateşlendi. Bugünkü Eminönü harem feribotlarının kalktığı yerden roket büyük bir gürültüyle ateşler ve dumanlar çıkararak gökyüzüne yükselmeye başladı. Akabinde ve detayında huşş diye ışık hızıyla semaya yükselen Hasan Çelebi'nin roketi birinci katmana geldiğinde o patlamalı çatlamalı gövde flaplarını bıraktı. Öyle bir ışık çıktı ki İstanbul'un en ücra sokakları, hatta yere batan sarnıcı bile parıl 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 parladı. Geceyi yaşayan İskandinavya Yarımadası ışıklara gark oldu. Kutuplardaki buzullar erimeye başladı. Lagari Hasan Çelebi gömleğinin sol cebindeki takkesini alıp kafasına geçirdi ve kendi tabiriyle meleklerin huzuruna çıktı kardeşim.
Nasıl ya?
Adam sözünü tutmuş oğlum.
He, bu da o hesap yani.
Kesin ip vardı.
Lütfen Hasan Çelebi'yi hokkabazlarla karıştırmayalım.
Meleklere arzı niyaz ettikten sonra Hasan Çelebi kapsülüyle yeryüzüne doğru inmeye başladı. O sırada önceden yaptırmış olduğu kartal kanatlarını açarak yavaş yavaş, yavaş yavaş Ahırkapı açıklarındaki Sinan Paşa Köşkü'nün önüne bir deniz tayyaresi yumuşaklığıyla şıp diye indi. O zamanlar Marmaray henüz yapılmadığı için de yüzerek sultanın huzuruna çıktı.
Sultanım dedi. Meleklerin selamı var. Kızınız Kaya Sultan'ın gözlerinden öpüyorlar. O sırada padişahın kucağında hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi sevinen Kaya Sultan'ı annesinin kucağına verdi. Lagari Hasan Çelebi'yi şap diye alnından öptü. Kucağına iki kese altını bıraktı. Birçok spor dalını da bir arada yaptığı için yetmiş akçe maaşla kendisini Triatlon Federasyonu'nun başına geçirdi kardeşim.
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Hadi diyelim bu Lagari Hasan Çelebi fezaya çıktı. E kardeşim nefes almadan orada nasıl durdu?
İyi de bunda kafayı takacak ne var kıl kardeş? Lagari Hasan Çelebi serbest dalış şampiyonuydu. on beş dakika nefesini suyun altında tutuyordu. Fezaya çıkarken diye nefesini içine çekti. on beş dakikada işini gücünü gördü. Fezadan indiğinde diye bıraktı. Ayrıca Lagari Hasan Çelebi'nin sigortası vardı kardeşim. Ya anladın mı?